Evet sevgili öğrenciler, kimyanın önemli konularından biri olan mol kavramını anlatacağız. Mol kavramı kimyanın kilometre taşlarından biridir. Mol kavramına neden ihtiyaç duyulmuştur? Mol kavramı matematikçilerde miktar önemlidir. Kimyada da miktar önemlidir. Kimyada miktarı anlamamızı sağlayan en önemli konu mol konusudur. Molü incelerken tane, molekül, atom gibi kavramları anlamamız lazım. Örneğin tane kelimesini karşımızdaki yapı bir atomsa, molekül olduğu zaman ise ya bir element molekülüdür veyahut da bir bileşik kastediliyor demektir. Atom olduğu zaman yine aynı şekilde kalsiyum, magnezyum gibi tek atomlu yapılardan bahsediyoruz şeklinde düşüneceğiz. Örneğin bir molde şu kadar, şu kadar, şu kadar tane atom var. Tane atom var ifadesini kullandığımızda sevgili öğrenciler neyi kastetmiş olabiliriz? Bir element atomunu kastetmiş olabiliriz, değil mi? Aynı şekilde bir molde şu kadar tane molekül dediğimiz zaman neyi kastetmiş oluruz? O zaman ya bir element molekülünü veyahut da bir bileşiği kastetmiş olabiliriz. Dolayısıyla mol kavramı kimyada bir miktar anlatır. Bir miktar anlatır. Bunu size bir örnekle pekiştirmek istiyorum. Elimizde 1 mol sülfürik asit bileşiği olsun. Ne demek 1 mol sülfürik asit bileşiği? Bunu isterseniz ete kemiğe büründürelim. Hidrojenin atom ağırlığı 1, kükürdün 32, oksijenin ise atom ağırlığı 16. Şimdi bunu hesaplarken molekül ağırlığını 1 çarpı 2 artı 32 artı 16 çarpı 4, 98 gram molekül ağırlığı oluyor. Değil mi? Sülfürik asitin molekül ağırlığı oluyor. 1 mol sülfürik asit 98 gramdır. Bakın burada bir sayısal değere ulaşmış olduk. 1 mol sülfürik asit kaç grammış? 98 grammış. Eğer bu 2 mol olursa, 2 mol sülfürik asit olursa ne olacaktır? 2 mol sülfürik asit 2 katı 196 gram olacaktır. Efendim 0,5 mol olursa sülfürik asit Ne kadar olacaktır? 49 gram olacaktır. Dolayısıyla bu sayısal veriler bizim için çok önem arz etmektedir. Sülfürik asiti şöyle bir isterseniz parçalayalım. Neler var sülfürik asitin içerisinde? Sülfürik asitin içerisinde 2 mol hidrojen atomu var. 1 mol kükürt atomu var. Efendim 4 mol oksijen atomu var. Toplam ne oluyor? Toplam 7 mol atom var. 7 mol atom var. Evet, bu söylediklerimi zannediyorum anladınız. Şimdi hemen bir başka boyuta geçelim. Bu konuyla ilgili başka bir boyuta geçelim. Şimdi bize madde tanecik olarak verilebilir. Efendim gram olarak verilebilir. Efendim normal koşullar altında gaz fazında litre olarak verilecektir zaten. Başka bir şansı yok. Şimdi şöyle diyelim isterseniz 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane N2O5 bileşiği kaç moldür dendiği zaman hemen tane olduğuna göre burada N bölü N sıfırdan, yani burada büyük N taneyi anlatıyor. 3,01 çarpı 10 üzeri 23. Bunu 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölüyoruz. Burada 6,02 çarpı 10 üzeri 23 dedim. Bir parantez açalım. 1 molde bu her zaman için kabul edilen bir değerdir. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom var veya molekül var şeklinde. Bunu bir dipnot olarak alalım isterseniz. Yani elimizde eğer 1 mol karbondioksit varsa bir ne diyeceğiz o zaman? 1 molde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül var diyeceğiz. Molekül var diyeceğiz. Yok efendim elimizde bir element varsa 1 molde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom, karbondioksit örneğini değiştirelim, bakır olsun. Tane bakır atomu var diyeceğiz. Tane bakır atomu var olarak belirteceğiz.
Yani bileşik olduğu zaman molekül, element atomu olduğu zaman da atom kelimesini kullanıyoruz. Örneğimize geri dönecek olursak buradaki maddemiz N2O5 diazot pentaoksit bir bileşiktir. Bileşiklerin en küçük yapı taşı molekül olduğuna göre sorunun şu şekilde gelmesi gerekiyor. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane N2O5 molekülü kaç moldür şeklinde bir soruyla karşılaştığımız zaman 0,5 mol yanıtını buluyoruz. Gram olarak verildiği zaman hemen şöyle bir örnekle bunu anlayalım. 196 gram kütle H2SO4 kaç moldür dendiği zaman sülfürik asitin molekül ağırlığı 98 gram, atom ağırlıklarından yola çıkıyoruz. Sanırım anladınız. M bölü MA'dan hemen burada sonucu ne olarak buluyoruz? 196 bölü 98 2 mol sülfürik asit olarak buluyoruz. Gaz olarak verildiği zaman efendim 4, hemen bir örnekle bunu yine canlandıralım. 4,48 litre efendim SO2 gazı normal koşullar altında kaç moldür şeklinde bir ifadeyle gidersek kaç moldür? Hemen bunu V bölü V0'dan bize verilen 4,48 bölü 22,4 0,2 mol olarak buluyoruz. Yani hacim olarak verildiği zaman 22,4'e, gram olarak verildiği zaman molekül ağırlığına, tanecik olarak verildiği zaman 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölerek sonucu bulabiliriz. Hemen bir örnekle bunu canlandıralım. Bu örneği kafamızda biraz daha somutlaştıralım. Şöyle bir örnek olsun. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane SO2 molekülü kaç mol atom içerir? Soru biraz değişti. Kaç mol atom içerir? Böyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Tane olarak verildiğine göre bizim hemen formülümüz ne olmalı? Tanecik ile ilgili mol formülünü önce yazıp 3,01 çarpı 10 üzeri 23, 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Buradan ne buluyoruz? 0,5 mol. Şimdi SO2 bileşiğine baktığımız zaman SO2 bileşiğinde kaç mol atom var? Toplam 2. Bir daha 3 mol atom var. Eğer 1 molde 3 mol atom varsa 0,5 molde kaç mol atom olur? 0,5 çarpı 3 1,5 mol atom içerir şeklinde sonuca ulaşmış oluyoruz sevgili öğrenciler. Evet.
Evet, bileşiğimiz H2SO4. Şimdi onun üzerinde birazcık inceleme yapalım. Bu bileşiğimizde 2 mol hidrojen atomu var. 1 mol kükürt atomu var. 4 mol de oksijen atomu var. Bu çok önemli bir detay. Toplam kaç mol atom var? 7 mol atom var. Şöyle bir soru gelebilir. Bu bileşikte kaç tane oksijen atomu var? Yanıt 4 çarpı Na tane oksijen atomu var. Bileşik kaç tane molekül içerir? Bileşik 1 mol olduğuna göre yanıt ne olacak? Na tane molekül içerir. Zaten bu bileşiğin en önemli özelliği bileşiklerin en küçük yapı taşı molekül olduğu için biz yanıta ne diyoruz? Na tane molekül içerir diyoruz. Bu da önemli bir detay. Bileşik kaç mol kükürt atomu içerir? Kaç mol kükürt atomu içerir? 1 mol kükürt atomu içerir. 1 mol kükürt atomu içerir. Evet. Şöyle bir soru yöneltelim size. Mesela şöyle diyelim. 4 mol N atomu içeren. Bakın şimdi de bileşiğin içindeki parçalara girdik. 4 mol N atomu içeren N2O5 kaç moldür? Hemen zaten sorunun çözümü önce molü bulmakla başlıyor. Diğerleri arka arkaya gelecek. Şimdi 1 mol N2O5'te, yani 1 mol diazot pentaoksitte, 1 mol N2O5'te 2 mol N atomu var ise, 2 mol N atomu varsa 4 mol N atomu kaç mol bileşikte bulunur? Buradan parçalardan bütüne gidiyoruz. 2 moldur değil mi? 2 mol N2O5. Arkasından ne gelir bize? İşte kaç gramdır? Kaç tane molekül içerir? Gibi soruları hemen zaten hesaplamamız mümkün. Ama öncelikle molü buluyoruz. Mesela kaç tane molekül içerir? 2 çarpı Na tane molekül içerir. Efendim kaç mol atom içerir? 1 molde N2O5'in 1 molünde kaç mol atom vardı? 7 mol atom vardı değil mi? 7 mol atom. 2 mol olduğuna göre bileşik yanıt 2 çarpı 7 14 mol atom içerir şeklinde yanıtı bulmuş olacağız.
Olayı atomik düzeyde incelediğimiz zaman mol kavramında örneğin karbon 6, 12, magnezyum 12, 24. Bunları atomik düzeyde inceleyelim. 1 mol karbon 12 gramdır. Ama bir tane karbon dediğimiz zaman bir tane karbon 12 atomik kütle birimidir. Aynı şekilde bir tane magnezyum atomu, yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneden sadece bir tanesini kastediyoruz. Bir tane magnezyum atomu da 24 AKB'dir. Şimdi bir tane karbon 12 AKB ise acaba bir molü, yani n tanesi ne kadardır sorusunun yanıtını vermeye çalışıyorum. Bir tanesi 12 AKB ise Na tanesi kaç tanedir sorusunun yanıtı X eşittir 12 çarpı Na AKB demektir. Yani 1 molünde 12 Na AKB var. Yani 12 Na AKB aynı zamanda 1 mol olduğu için 12 Na AKB 12 gramsa 1 AKB kaç gramdırın yanıtı önem taşımaktadır. İçler dışlar çarpımı yaparak 12 bölü 12 N, buradan da 1 bölü N gram çıkar. Yani 1 AKB neye eşittir? Bir atomik kütle birimi 1 AKB 1 bölü N grama eşittir. Bu önemli bir detay. Bunu hiç kaçırmayalım. Bir kere daha yazıyorum. 1 atomik kütle birimi eşittir 1 bölü N gram. Bu daha sonraki çalışmalarımızda sık sık karşımıza gelecek. 1 AKB 1 bölü N gram.